Meridyen terapi cihazı aslında meridyen terapiden yola çıkıyor. Meridyen terapi 5000 yıllık kadim bir bilginin teknolojiyle birleşmiş hali.
Aa.
Meridyen kanallarına akupunktur, işte baskı bir şekilde uyarılmak yoluyla harekete geçirip bedenimizdeki enerjilerimizi dengeleyerek yapılırmış. 5000 yıl öncesinden, kadim bilgilerden, İbn Sina'dan tutun da Çin tıbbına kadar.
Oo.
Şu anki farkı da bu kadim bilginin gümüş eldivenler ve frekansla birleşerek meridyen kanallarına frekans verip bedenimizdeki enerjileri dengeler.
Harika.
Evet, meridyen kanallarını aslında o gümüş eldivenlerle aktive ediyorlar.
Harika.
Peki nasıl işliyor bu terapi yöntemi?
Şimdi bedenimizde nasıl çakralarımız varsa aynı şekilde meridyen kanalları dediğimiz hatlar var. Bu hatların içinde enerjimiz, yani çi enerjimizin aktif olduğu, kendi kendimizi iyileştirme gücüne sahip olduğumuz yaşam enerjimizi taşıdığı için meridyen terapinin özelliği çok önemli. Oradaki kanallar açıldığında gerek ruhsal gerek bedensel ne hastalığımız varsa vücut kendi iyileştirme gücüyle iyileştirmeye başlıyor.
Harika.
Yani biz o kanallara frekans veriyoruz. Yani iğne batırmıyoruz, baskı yapmıyoruz, frekans göndermiş oluyoruz.
Hı hı.